Anadolu Rock müziği. Wikipedia'dan tanıma bakacak olursanız size Türk halk müziği ile rock müziğinin birleşimi olan müzik türü diyecektir. Bu tanım bana göre güzel olsa da biraz eksiktir. Çünkü okuyanı türküleri elektro gitarla çalıyorlar ve buna Anadolu Rock diyorlar şeklinde düşündürebilir. Aslında Anadolu Rock adı altında çıkan eserlerin azımsanmayacak kısmı bu tanımdaki gibi Anadolu türkülerinin Batı enstrümanlarıyla yeniden yorumlanmış hali olsa da bazı eserler sıfırdan da yazılmış, sıfırdan ortaya çıkmış olabilir. 1940 ve 1950'lerde rock and roll adlı müzik türü ortaya çıkmış ve popülerleşip hızlıca yayılmıştı. Rock müzik türü rock and roll'dan türemiş bir müzik türüdür. Burada detaylı bir rock and roll ve rock müzik karşılaştırması yapmayacağız ancak kısaca tanımlamak gerekirse ben rock'ı rock and roll'un gelişmiş, detaylanmış hali şeklinde özetleyebilirim. Rock and roll daha sade, daha hafif, tabiri caizse daha masumdur. Rock and roll'dan bahsediyorsak burada bir Elvis Presley'i de analım. Eğer mağarada yaşamıyorsanız Elvis Presley'i duymuşsunuzdur. Gerçi Anadolu Rock'ı da mağarada yaşamıyorsanız duymuş olmanız lazım. O yüzden Elvis Presley'i anlatalım. Elvis Presley de rock and roll'un en efsane isimlerinden, hatta baba olarak kabul edilen kişidir. Rock and roll'da bir sürü eser vermiş, pek çok rock grubuna da ilham olmuştur. Onu rock and roll'un kralı, baba gibi isimlendirirler genelde. 1960'lara geldiğimizde rock müzik dünyayı sarmaya başlamıştı. Kendimi tekrar edeceğim ancak eğer <laughs> mağarada yaşayanlar varsa onlar için en popüler gruplardan Beatles, queen, Pink Floyd'u örnek verebiliriz.
There's a cat with a mournful eye. High above him there's a swallow winging swiftly through the sky. How the winds are laughing, they laugh with all their might. Laugh and laugh the whole day through and half the summer's night. Donna, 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 Don. Donna, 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 Donna,
Bu gruplar dünya çapında en çok dinlenen, en çok albüm satan gruplardı. Öyle ki Beatles grubu üyesi John Lennon 1966 yılında söylemekte hiç sakınca görmeden aynen şu sözü söyledi: Beatles İsa'dan daha meşhur. Pink Floyd felsefi sözleri ve yenilikçi albüm kapakları ile dikkat çekiyordu. Dünya çapında ticari olarak da en başarılı gruplardan biriydi. Grubun simgesi haline gelmiş olan Dark Side of the Moon, tüm zamanların en uzun süre zirvede kalan albümü olarak Billboard 200 listesinde 741 hafta kalmıştır.
Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see.
1999 yılında Channel 4 tarafından düzenlenen Music of the Millennium anketinde Queen, tüm zamanların en iyi ikinci grubu, rock opera tarzının ilk örneği olarak da gösterilen şarkıları Bohemian Rhapsody ise en iyi şarkı seçilmiştir.
The wind blows doesn't really matter to me.
Queen, Britanya listelerinde en uzun süre yer alan müzik grubu olma özelliğini de taşımaktadır.
Mama just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun. Is this the real life? Is this just
Queen grubunun solisti Freddie Mercury'nin hayatını anlatan ve müzik ile aynı isme sahip olan Bohemian Rhapsody filmini de izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederiz. Queen grubunun kuruluşu, Freddie'nin hastalanması, Live Aid gibi önemli olayları anlatan ve pek çok ödül alan müzikal dram filmidir.
I enjoyed the show. I write songs.
Our lead singer just quit.
Pencerede oturmuşum oturmuş, türküler tutturmuşum tutturmuş. Şu garip baş bir yerlere vurulmaz. Gurbet ellerde gayrı durulmaz. Sigaramın dumanı da dumanı, yoktur aman şu yarimin imanı.
Artık rock'ın dünyayı nasıl etkilediğini ve popülerliğinin ciddiyetini anlamışsınızdır. Ve tabii ki Türkiye'de de rock müzik dönemin gençlerini etkisi altına almaya başlamıştı.
Var yanık dostlara da merhaba, var yanık dostlara da merhaba. Boynu bükük eşlere de merhaba, boynu bükük eşlere de merhaba. Sabahtan kalktım ki ezan sesi var. Ezanda
Yıl 1964. Rezil arabesk şarkılarının piyasaya hakim olmadığı veya ağzımdan bir ses çıkarabiliyorum ve YouTuber'ım öyleyse müzik yapmalıyım demediği, müteahhit estetiği ve kafasıyla iş yapılmadığı bir dönemde bir kadın Burçak Tarlası'nı yeniden yorumlayarak Balkan Melodileri Festivali'nde galip gelip bir devri başlatmıştı. Tülay German. Tülay German tabii ki de Türkiye'den çıkmış en önemli müzisyenlerden biridir. İyi bir eğitim almış ve çocuk yaşta müziğe başlamış olan Tülay German sadece Türk şarkıları değil Fransızca şarkılar da üretmiştir. Pek çok farklı türde de eser vermeye çalışmıştır. Tülay German'ın pek çok anlatılacak noktası mevcut ancak zamanımız buna yetmeyeceğinden size Tülay German'ın hayatını araştırmanızı tavsiye ediyoruz.
Tülay German'ın Burçak Tarlası ödülü aldıktan sonra Türkiye'de büyük bir coşkuyla karşılanıyor ve plağa basılıyor. Yani Tülay German gerçekten bir devri başlattı. Anadolu Rock'ın başlamasındaki öncü isimlerden biri oldu. Arkada gördüğünüz konser Türkiye'nin ilk rock'n'roll konseridir. Erkin Koray bir Alman lisesinden mezundur ve Cemal'ım isimli türküyü tekrar yorumlayarak rock versiyonu haline çevirmiştir. Erkin Koray da Anadolu Rock'ın başlangıcındaki öncü isimlerden biridir. Dönemin elit gençleri rock müziği dinliyor demiştik. Ve o elit gençlerden bazıları kendileri rock müzik çalışmalarına başlamıştı. Elvis hayranı Cem Karaca ve Barış Manço gibi.
Gonca gonca güllerini derem dedim deremedim. Yollar uzak sana haber edem dedim edemedim. Halay halay.
Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar, açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yapraklar. Ben yare doyamadım, ben o yare doyamadım. Doysun kara topraklar, doysun kara topraklar. Asmadan gel asmadan, asmadan gel asmadan, fistan giymiş basmadan.
Atatürk sadece Türk halkını Cumhuriyet ile buluşturmak istememişti. Türk halkının modernleşmesini, elindeki cevheri güçlendirmesini istiyordu. Atatürk'ün fikirleri Türk halkını yenilikçi, eğitim, müzik, bilim, sanat gibi alanlarla da buluşturmak ve var olan çalışmaların yeniden düzenlenmesi üzerineydi. Yani klişe laf olan Batı'nın iyi özelliklerini Türk kültürüyle sentezlemek. Bu noktada Anadolu türkülerini ve hikaye anlatış biçimlerini rock'la, daha özel bir tabirle progresif ve psychedelic rock tonları ile buluşturmak harika bir yöntem olabilirdi.
Deniz üstü köpürür, hey canım.
Cem Karaca ve Barış Manço pek çok rock grubu kurmuş ve onlarla birlikte çalışmalar yapmıştır. Kardeşler bunlardan en ünlülerinden biridir. Veya Kurtalan Ekspres Barış Manço ile uzun zaman çalışmış ve hala faaliyetlerini sürdüren bir rock grubudur. Ayrıca Moğollar bu iki sanatçıyla da büyük çalışmalar yapmıştır. Bu saydığım gruplar muhtemelen sevdiğiniz pek çok kült Anadolu rock müziğinde rol almış, müzik yapmış insanlardır, gruplardır. İkonik isimlerden biri de Üçürel'dir. Arkada gördüğünüz müzik kaydı onlara aittir. Trabzonlu bir gruptur ve üç kardeş tarafından kurulmuştur. Grup ismi onların soyadından gelir. Ayrıca bu grup elektro bağlama kullanır. Elektro bağlama ile gerçekten güzel tonlar yakalamışlardır ve güzel bir sentez yapmışlardır. Anadolu Rock gelişimini anlattığımız video serisinin ilk bölümünde anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki videoda Selda Bağcan, Selçuk Alagöz, Yurdaer Doğulu gibi isimlere ve Mavi Işıklar, Silüetler, Mavi Çocuklar, Hardal ve pek çok farklı isimdeki gruplara da değineceğiz. Anlatılan hikayeleri tanıtacak, türkü, şiir, aranjmandan türetilen eserlere de göz atacağız. Buradaki bilgiler kesinlikle eksiksiz, kusursuz değildir. Sizden daha fazla araştırmanızı, daha fazla bilgiler edinmenizi şiddetle tavsiye ederiz. Burada ismini andığımız gruplar, müzisyenler, müzikler hepsi bizim tavsiyemizdir. Bunu da unutmayın. Ayrıca bu video tamamen kültüre yatırım amaçlı yapılmıştır.